Giritli Şevki ihbar etmiş suikasti. Hani Sarı Efe'nin adamı. Burada bir bir anlatıyor. Ziya Hurşit'le nasıl buluştuğunu, anlaştığını, sonra da korkup siyasi polise ihbar ettiğini.
Mahkeme 27 Haziran Pazar günü başlayacakmış. 15'i mebus, 23 kişi yargılanacakmış. Hani mebusların dokunulmazlığı vardı?
Nasıl bilmişim? Bak ne yazıyor. Ankara valisi demiş ki, suikast tertibinden aylardır haberliydik. Ziya Hurşit'i adım adım takip ettirdik demiş. Dur, heyecanlanma, gurbettir gelen.
Haberler kötü. Niyazi motor uyduramıyor.
Gitmiş mi verdiğin isimlere? Ne haber onlardan?
Ak koyun kara koyun nerede belli, korkulu geçitti. Hiçbirinden yüz bulamamış.
En güvendiklerimiz bunlar. Var gerisini hesap et.
En kötüsü de sağlam İttihatçı sayılanlar. Rastladıklarını küçük efendiyi saklıyoruz, sana selam söyledi. Gerekirse birkaç gün gizleyeceksin. Ya da küçük efendi selam etti, yurt dışına kaçacak, biraz para lazım diye ağız arayanlar.
Ne olacak şimdi?
Bakacak Niyazi, meraklanmasın küçük efendimiz dedi. Suçluya suçsuza bakan hiç yok, bunu böyle bilsin dedi. Nice vezir konakları, paşa evleri, tüccar ardiyeleri basılmaktaymış. Ey yavrum, dergahları tekkeleri de basmışlar, kötü kara eve basarcasına.
Bizim şirketler de basılmıştır öyleyse. Allah verdi defterleri, kağıtları berbat etmeselerdi.
Şirketlere bir şey demedi Niyazi. Fıkara gavurlar da kurtulamamışlar baskınlardan. Fransız hastanesini, İngiliz hastanesini de basmışlar. Hatta Bulgar hastanesi, Rum hastanesi de basılmış.
Bizim Hasip'ten ne haber?
Demedim mi? Başta akılma kaldı. Polis müdüriyetindeymiş. Sorgulamışlar. Ama laf alamamışlar ağzından.
Ne kadar sakin. Korkmadı. Hiç sarsılmadı. Her şeye rağmen bize davranışı zerre kadar bozulmadı. Onu bulaştırmayı istemezdim. Kendimi suçlu sayıyorum. Şartlar ne olursa olsun çıkıp gitmeliyiz.
Kerim Bey'i benimle konuşmaya zorluyormuşsunuz, gitmeniz için. Yeni tanışmasak bundan hakaret anlamı çıkarırdım.
Teşekkür ederim. Minnettarınızım. Bu tadına doyulmaz borcu ölene kadar taşıyacağım. Yiğitlik ettiniz.
Bırakın şimdi bunları. Burada kalacaksınız. Durum aydınlanana kadar.
Mümkün değil. Rica ederim. Yer çok. Hiçbir tehlikede yoktur, emin olun.
Üstelerseniz bize güvenmiyorsunuz diyeceğim.
Sağ olun efendim. Yaşama gücü verdiniz bana. Sorguda Ziya Hurşit tamamen çözülmüş. İnkarda sonuna kadar direnenler de Şükrü Bey ile Abidin Bey. Yani gene kravatlılar dayanmış, elinden silahı, dilinden adam vurmayı düşürmeyen kabadayılar hiç utanmadan köpeklenmiş.
Aklım almıyor Kemal abi. Arslanları ağzında getirir kabadayılardı bunlar.
Kabadayı. <laughs> Ne demek kabadayı? Kendini aklıyla savunamadığından kabalığına sığınıyor demek. Kabadayı suçlular hiç direnemez.
Hadi onlar yıldı, can kaygısına düştüler diyelim. Bunca arkadaşa, yoldaşa ne oldu? Böyle zamanda sizi nasıl bırakabildiler yüzüstü?
Başından beri kabadayılara güvendik biz. Vaktiyle kabadayıca ölüp giden olmuşsa sırtını iktidara, devlete dayadığını bildiğindendir. Pavrus gavurunu bildin mi? Bir gün anlattıydı uzun uzadıya. Dediydi ki, milli zenginin adı burjuvadır batıda. Derebeylikte yetişmiştir. İşine yatırır eline geçeni. Serbestlik ister ki pazarda rakipleriyle boğuşup ortadan kaldırsın. Pavrus, sizinkilerde burjuva çekirdeği yoktur. Olamaz da hiç dediydi. Bizdekiler hep sırtlarında devlet dayanağını ister. Devlet her işi bunların yerine yapsın, bunlar da kürekle para toplasın. Bu yüzden ticareti, sanayiyi yabancıların elinden çekip alamazlar. Belki ortak olur kimisi.
Doğru, Pavrus'ta demek böyle akıllar varmış.
İktidardayken başımız sıkışsaydı, yoktan var ettiğimiz zenginlerdeki el açıklığını, kabadayılığı görürdün.
Bizi temizlemeye mi karar verdiler abi?
Hiç şüphem kalmadı. Bir taşla üç kuş vuracaklar. Muhalif mebusların gürültüsünü, paşaların ordudaki nüfuzunu ve İttihatçılığın kökünü hep birden kazıyacaklar. Boşuna umutlanmayasın. Sen başından beri işin içinde olduğun halde...
Yok öyle bir şey Kemal abi. Vallahi billahi.
Dur dinle. Adımı karıştırdığınız iyi oldu. Yoksa yakalanmıştım daha ilk günü. Boşuna debelenmektesin Kemal'in başını belaya soktum diye. Bu kez ölümden yakayı sıyırabilirsem, senin yalanın yüzündendir.
İnanayım mı Kemal abi? Affettin mi beni? Acıdığından demiyorsun bunları değil mi?
Meydanda. Bunu sen de anlayabilirdin biraz düşünseydin Abdal Kerim oğlum.
Allah senden razı olsun Kemal abi. Vız gelir bundan sonra ölüm. Bundan böyle canımı yoluna verme fırsatı çıkarsa önümü kesmeyeceksin.
Doldur şunu. Aslına bakarsan ben de suçluyum. Haberim olmadı mıydı? Ne yaptım? Hiç. Hem her şeyden haberin olacak, hem de katılmadığın halde başarıdan yararlanacaksın. Kötüsü geldi mi de suçsuzum diye köpekleneceksin. Dünya Savaşı'na girerken de haberimiz vardı. Kötüsü geldi, yok demekteyiz.
Sohbetinizi kesmedim ya, canım çekti. Rahatsız etmezsen biraz çalayım.
Aman efendim, rahatsızlık ne demek, lütfedersiniz.
Ben de gönül çektim eskiden, yandı hayatım bu sevgiden. Anladım ki bir aşka bedel, gençliğimmiş elimden giden. Önünde ben geldim de dize, yar olmadı bu kimse bize. En nihayet düşüp can verdim gözündeki yeşil denize. Mazi kalbimde bir yaradır, baktım saçlarından karadır. Beni zaman zaman ağlatan işte bu hazin hatıradır.
Ne göğsünde uyuttu beni, ne buseyle avuttu beni. Geçti ardından uzun yıllar, o kadın da unuttu beni.